Merhaba. Evet, merhabalar. Değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu yine engelli emeklilikle ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum. Gerçi ben bu engelli olsun, malul olsun tek video halinde yirmi beş Ocak iki bin yirmi birde bir video yapmıştım. Benim YouTube kanalıma girerseniz bunu görürsünüz. Ancak yoğun gelen istek üzerine tekrar bir video yapmaya gereği duydum bu engelliler için. Şimdi engelli nedir? Engelli kişi eğer isterse doğuştan olsun, isterse de sigortadan önce olsun, hani çalışmaktan önce olsun, isterse çalışmaktan sonra olsun. Yani çalışma gücünü yüzde kırk ve üstü eğer kaybettiyse bu şahs engelli raporu alarak bunun da belli bir prim ve hizmet süresine tabidir. Bu primlerini ve hizmetlerini doldurduysa bunda yaş yoktur, emekli olur. Bu gerekse S S K'lı olsun, gerekse Bağkurlu olsun, gerekse de emekli sandığı olsun. Yani bunlarda yaş yoktur. Bunlarda iki tane şart vardır. Biri hizmet süresi, yani sigortanın başlangıcı ile emekli olacağı tarihe kadar buna hizmet denir. Bir de prim gün sayısı. Peki bu prim gün sayısı nasıl olacak yani? Şimdi sigorta girişi eğer sıfır beş sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan bir tarihinden önce ise, yani beş Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinden önce ise bunun rapor derecesi ne olursa olsun, yani yüzde kırk ve üstü ise bu engelli emekli hak etmiştir. Rapor derecesi istersen yüzde elli olsun, yüzde kırk olsun, yüzde altmış olsun, yüzde seksen olsun, yüzde yüz olsun, hiç fark etmez. Yüzde kırk ve üstü ise bu şahs üç bin altı yüz gün primle on beş yılla hizmet süresiyle emekli olur. Ancak burada sigorta girişi, bu dediğim dört A'lar için geçerli, yani S S K'lar için geçerli. Eğer sigorta girişi altı Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinden sonra ise, yani sıfır altı sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan bir tarihinden sonra ise bu, em-, e, bu engellinin emeklisi araştırmaya muhtaç. Çünkü burada bir sabitlik yoktur. Burada sigorta girişi altı Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinden sonra olduğu için bunun artık hem hizmet süresine ekleme yapıldı, hem de gün sayısında bir ekleme yapıldı. Artık üç bin altı yüz günle on beş yıl hizmet süresi artık bu şahsın hiçbir işine yaramaz. Nedir? Demin dedim ya, bu araştırmaya muhtaç. İşte sigorta girişi, e, on beş yıl zaten beş Ağustos'tan sonra on beş yıl artık sona eriyor. altı Ağustos'tan sonra bin dokuz yüz doksan bir tarihinde sonra giriş yapıldıysa sigorta giriş, e, hizmet süresi on altı yıldan başlar, yirmi yıla kadar çıkar. E, prim gün sayısı da zaten, e, üç bin altı yüz demiştik ya, artık üç bin altı yüz bir işe yaramaz. Artık bunun da sigorta girişine göre kademeli olarak uzar, dört bin dört yüz güne kadar çıkar. Bunu artık kişinin sigorta girişine göre buna bakılır. Bu da bir araştırma muhtaçtır. Buna bakılır. Onun emeklilik şartlarının ne şekilde olacağını, hangi gün kaç gün primle emekli olacağını ona bakılarak bu şahsa ancak bir bilgi verilebilir. Bu S S K'lar için dedim, dört A'lar için dedim. Ancak Bağkur'da farklı. Bağkur'da eğer kişinin e, rapor derecesi yüzde kırk ile elli dokuz arası ise bu Bağkurlu on sekiz yıl hizmet süresi ve e, dört bin altı yüz altmış günde prim gerekiyor. Ancak rapor derecesi altmış ve yetmiş dokuz arası ise bu sefer on altı yıl hizmet süresi ve dört bin üç yüz yirmi gün prim gerekiyor emekli olabilmesi için. Eğer rapor derecesi yüzde seksen ve üstü ise bu da birinci derece engelli sayılıyor. O on beş yıl hizmet süresi üç bin dokuz yüz altmış günle emekli olur. Bu da Bağkurlar için geçerli. Çünkü biliyorsun emeklilikte gerekse S S K'lı olsun, gerekse Bağkurlu olsun, bunlara derece vardır. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece. Yani rapor derecesi yüzde seksen ve üstü ise bu birinci derece emekli olur. Yani ağır e, engelli sayılır. Eğer rapor derecesi e, elli dokuz ile yetmiş dokuz arası ise, düzeltiyorum altmış ile yetmiş dokuz arası ise bunun derecesi olur ikinci derece. Yani ikinci derece olarak emekli olur. Ama rapor derecesi kırk ve elli dokuz ise bu da üçüncü derece olur. Yani engellinin en alt kısmı üçüncü derece olarak e, emekli olur. Bunda tabii ki gün sayısı da ve prim hizmet süresi de biraz uzun. Bu S S K'lar için ve Bağkurlar için şartlar bunlardır. Ancak emekli sandığına gelelim. Emekli sandığı da bunun da tabii ki rapor derecesiyle hizmet süresi değişiyor. En az on beş yıllık bir hizmet süresi gerekiyor. Prim olarak da üç bin yedi yüz günle emekli olur. Ve on sekiz yılla on beş ile on sekiz yıl arası. Bu da hizmet, bu da bu e, e, dört C dediğimiz memur da araştırma muhtaçtır. Hizmet süresi on beş ile on sekiz yıl arası, yani on altı olur, on yedi olur, on sekiz olur. Bunun rapor derecesine göre değişiyor. Bu e, üç bin yedi yüz günle en az ve dört bin altı yüz seksen günle emekli olur. Bu e, memur emeklisi. Memur dedim, e, memur emeklisi. Hani dört C dediğimiz bugünkü ismiyle. Tabii ki bunlar bu şekilde emekli olurlar. Ancak engelliler bu isterse Bağkurlu olsun, isterse S S K'lı olsun, bunlar emekli olup da tekrar çalışabilir. Yani emekli oldukları statü üzerinde tekrar çalışabilir. Bu S S K olsun, Bağkur olsun. Ancak bu yani malul gibi değildir. Malulda öyle bir şans yoktur. Ancak engellinin hem emekli, engelli emekli maaşını alır hem de tekrar işine devam eder, çalışır. Hiçbir sıkıntı da yoktur onlar için. Evet, bugünkü videomda bu kadardır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kal, saygıyla selamlıyorum. Benim videoma like atmayı, abone olmayı ve videomu paylaşmayı ihmal etmeyin. Hiç kimsede bir telif hakkı talep etmiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.